Ver oraya sırtın şimdi üşüdürsün iyice yamultu adamı soğuk.
Ha buraya.
Mehmet, bu baltayı ne etmiş ha bu zabitle?
Baksana.
Ne, ne biçim adamdı bu?
Baltanın sapının kısalı.
Ha, balta amanazara kalmış elimde.
Hacet oldu bu hacet.
Ha.
Balta oradan çıktı hacet.
Ne oldu?
Hacet hacet.
Ne ettin ki ona şimdi? Durdu gel.
Kırıldı orada.
Bindim buna ne kokuyordu?
<laughs>
Tık benim kırıyorsun orada çatla baltanın sapını verirsin Çatlaktı tabii bir kere vurdum.
<laughs> Ne çatlağı? Neresiymiş çatlak?
La vurdum bir kere de kaldı balta sap elimde.
Lan vurma vurmak doğru vurmak değil ki. Ben bir saat orada koku söktüm koca getirdim. Bağla bir şey olmuş muydu? Enişte sen mi çatlattın lan yoksa? He?
Tabii.
Orada şeye vuruyorken, ağaca vuruyorken.
Dursun.
He?
Sıkmıyorum.
Öyle.
<laughs>
Emmin emmin oğluna suç attırıyorsun bana.
Sesi çıkmıyor.
He? Suç attırıyorsun. Bir de
Allah şahit orada da çağırdı beni. Ben baltanın sapını sökeyim.
Şey, onun elinde kırıldı. Çatlamış olabilir belki de ama sonuçta onun elinde kırıldı.
Tabii.
Ee, <laughs> nerede kırılırsa orada şey da.
Ha burası ne? Burası ne? Şeye bu.
Şimdi Ezemi senin kulağın tozunu aşırır ben diyeyim zabit.
Ben, benim mi?
Ee.
Onun.
Ya ama Mehmet'in aşırı işte ise.
Ya Mehmet'e bir şey diyemez ya.
Bir tane bir şey değil.
Diyemez mi? Ne diye?
Evet hiçbir şey diyemez ki bize.
Ee.
Diyemez zaten.
Salette'nin bir tane baltası var mı? Babası takmış sapını.
He. He.
Tamam mı? Bu o köye bir de gidiyor bir vuruyor, ikinci de yallah kırılıyor mu baltanın sapı. Anam basmış buna fırçayı ulan demiş, babayı takmış onun sapını demiş ki
Tezkereye oradan diyorlar.
He.
hakkıyla saklıyordum da senin çocuk gibi ağzı anda göz anda başa baltayı bulamadım mı de.
Salemi mi?
He.
He Salih Bey. Bir sefer de bu Muharrem'in bize bu bu Saraç'la Emine yenge vardı ya.
Keşke onu getirse.
Hadi ya onu da gelsin. Salatayı.
O, o zaman
Şöyle ya buraya gelmeden gelmez.
Oy gol var mı? Gole gitse ya.
eşim burada duruyor.
He.
Kapıda baktı ki karı odun yarıyor, dur bak biz de yardım edelim. Gidelim yarattı. Gittim ben epeyce yardım, tamam ben iki üç yer arabası yardım odunu.
He.
Muharrem dedi ki, dedi bir iki tane de ben yarım de aldı bir vurdu, ikinci de kırdı bir baltanın sapını.
Aha.
Ana dedi ki karı ki o Emine, Emine Saraç işte. E dedi ki aa ben şimdi ne edeceğim dedi ki baltam da yoktu da. Ben de dedim ki
Daha onu niye geri attınız dumanı diyorsun baba. Dumanı.
He.
ben de dedim ki geldim onu taktırırım ben de. Aldım bunu. Neyse gitti sana bir oradan bir tane sapı aldı. Oradan da dedi ki sapı.
Ne dur?
Dedi baltanın.
Ne sapını?
Dedi tetik bunu ne kime taktıracak?
Çek elini çek.
Dedim haydi Salih Bey'in yanına. Gittik sapı taktırıyor şimdi Salih Bey'e. Anam siz nasıl adamsınız? İnsan sapı nasıl kırar?
Gittiğimizde de gideceğiz o pişman.
He gittiğimizde de gideceğimizde de pişman oldu. Adam gibi haceti kullanmıyorsunuz. Bastı burada.
Lan Ferman. Ne diyorsun Emoğlu? Ne diyorsun? He. Kebaptan önce çayı. Semaya çayı içeceğiz kebaptan önce. bin altı yüz rakımda he? Burası bin altı yüz rakım. Ulan Ali! Ali! Ne diyorsun ha sen? He. Naport mi? Naport mi la? Naport'ta nereden çıktı? Naport'tan anlamaz kimse la.
Naport attırıyorsun herhalde. Ha o ne ediyor la bu? Dön. Hani nerede tulumun? Nedir o? Savaşa mı gidiyorsun la? <laughs> Evet. Gel, gelsene oğlum buraya. Çık bakalım. Şşt. Çivilere basmayın ama. Gördün abi, bu vadi işte. Su dolduğu zaman buradan bu vadiyi göreceğiz Allah nasip ederse. Evet. İşte bulunduğumuz yer. Arkadaşlar.